Aleyküm hocam.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Gazze bugüne kadar nasıl uyuyor?
Evet, Gazze bugüne kadar neden zulümlere engel olunmadı? Soru bu mu?
Bugüne kadar nasıl uyuyor?
Bugüne kadar nasıl uyuyor? Ha, bugüne kadar nasıl dayanıyor? Tamam. Tamam, problem değil. Bugüne kadar yaklaşık 600 günden fazladır. Gazze'deki katliamlar, zulümler öyle ki bütün dünya süper güçlerle beraber her alanda Gazze'ye saldırırken çocuklar, kadınlar, yaşlılar imanlarını, İslamlarını, Allah'a tevekküllerini gündeme getiriyor. Allah'a kulluklarını ortaya koyuyor. Yani imanla mücadele ediyorlar. Allah'a teslimiyetle mücadele ediyorlar. Demek ki iman varsa tüm dünya bir araya gelse bir avuç Gazze'liye galebe, yani onları yenemediğini görüyoruz. İşte bu yönüyle biz de iman ehli olacağız ve Müslümanlar için çalışacağız ve Gazze'deki kardeşlerimize inşallah yardım edeceğiz. Tamam.